Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde beş E öğrenme modelinden kısaca bahsedip e, ders işleniş süreci ve örnek ders planından bahsedeceğim size. E, daha önceki derslerimde beş E öğrenme modelinin e, kuramsal olarak çerçevesi, öğren, öğrenme teorileri ilişkisi e, bahsetmiştik. Bu dersimizde dersin direkt uygulamayla ilgili kısmından bahsedeceğim. Yani beş E öğrenme modeline göre dersimiz nasıl işleyeceğiz? Evet, beş E öğrenme modeli kısaca bir hatırlayalım. beş E öğrenme modeli ve dersi beş aşamada planlamaktı. Girme, keşfetme, açıklama, derinleşme, değerlendirmeydi bu aşamalarımız. Dersimiz işte kırk dakikalık bir ders de olabilir, iki saatlik bir ders de olabilir. Bu iki ders saatini ben beş bölüme ayırıp her bölümde bir kendime göre planlama yapıp dersimi işleyeceğim. Şimdi girme, keşfetme, açıklama, derinleşme, değerlendirme. Evet, örnek bir e, ders iş, işleniş sürecine yönelik bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. Önce bir etkinlik şeklinde, daha sonra ise ders planından bahsedeceğim. Örneğin kolanın e, yeniden doğuşuyla ilgili bir e, etkinlik yaptığımızı düşünelim. Bunda ders, dersimde beş E öğrenme modeline göre planladığımı düşünelim. Evet, kolanın yeniden doğuşu, bu bir tez çalışmasından aldım bu etkinliği bu arada. Doktora, yüksek lisans, doktora tez çalışması zannederim. Şimdi beş E girme, keşfetme, açıklama, derinleşme, değerlendirme. Girme aşamasında ben e, bu konu tabii beş E modeline uygun bir konu işleyeceğim ama bu e, kimyada çözeltiler konusu da aslında bu çözeltiler konusuyla ilgili bir etkinlik yapıyorum. Bunu etkinliğimi beş E'ye göre planladım. Evet, öğretmen derse e, girme kısmında daha çok e, ön bilgileri yoklama, dikkat çekmeydi. Kısaca özetlersek. O zaman ben derste öğrencilerin ilgisini çekecek bir etkinlik yapmam yapıyorum. Şu an kolanın yeniden doğuşu, çözeltiler konusuyla ilgili. Evet, kola hakkında bir gazete haberini anlatarak sınıfa baş, anlatarak başlar öğretmen. İşte kolayı bulan şahıs e, bu işe başlarken tüm dünyanın tadını seveceği bir şerbet yapmayı kafasına koymuş. Tüm servetini buna yatırmış. Sonunda ünlü kola firmasının e, kola formülünü hayata geçirmiş. Piyasaya sürmüş ama sonuç tam bir fiyasko olmuş. Yılların emeği boşa gitmiş. Fakat daha sonra şirket ortaklarından biri formülde hiç değişiklik yapmadan satışları bugünkü gibi yüksek tirajlara ulaştırmış. Ne mi yapmış? Sadece içeriği, içeceği soğuk içilmesi ifadesi tüm şişelere yazıldırmış. Aslında formül açıklansa herkesin kolayca üretebileceği bir şerbetten oluşan kola, dünyanın en büyük sırrı gibi saklanmış bugüne kadar.
Burada e, bu hikayeyle dersime başlıyorum. Girme aşaması dersimin. Evet, yani öğrencilerin dikkatini çektiğimi düşünüyorum. Şimdi e, hikayeyle devam ediyorum. Dersimin keşfetme aşamasına. Öğrencilere tabii ne, ne yapmış? Burada soru sorup birazcık düşündük etkinlik yaparken. Sonra keşfetme aşamama geldim dersimde. Devam ediyorum. Tabii hikayeden sonra öğretmen e, olarak biz sorulara devam ediyorum. Peki bu değişimin sebebi nedir? Neden soğuk içiniz ifadesi bu kadar etkili olmuştur? Öğrencilere sordum sınıfta ders işlerken. Sıcaklığın düşürülmesi kolada ne gibi bir değişikliğe neden olmuştur? Sınıfta buna yönelik bir tartışma başlatıyorum. Ve bu konuda herkesin, öğrencilerin düşüncelerini alıyorum. Kola içmenin nasıl zevkli yanının olduğu ile ilgili, içindeki gazın verdiği his olduğu ile ilgili tartışmalar oluyor. Bu fikirlere katılıp katılmayanlar, işte gaz tadı, gazlı olması, işte tadını kolanın nasıl etkiliyor vesaire gibi bir tartışma ortamı. Tabii bir taraftan sesler yükseliyor. Hocam işte karbondioksit gazı içinde var, gaz var, asit var diyorlar. Bununla ilgili tartışıyoruz. O zaman kolanın işte soğuksa kapağı açmadan asidi kaçtı, tadı değişti, içinden asit, soğuk olmasa da asit var kolanın içerisinde. Kapağı kapı açma, kapatmadığım için, şey açık tutmadığım için. Evet, bunu tartışmaya e, ilgili öğrencileri düşünmeye sevk edip buna cevap bulmalarını arıyorum. Yani kapı soğuk değilse kapağı açtığın zaman aslında içindeki maddelerin hiçbiri değişmiyor ama soğuk olması ona bir tat veriyor. Tartışma devam ediyor. Tadın farklı olması ile ilgili keşfetme aşamında. Dolayısıyla ona cevap bulmak için öğrenciler bir taraftan kitapları karıştırıyorlar. Belki telefonu açıp hemen kolanın tadı neden soğuyunca değişiyor, içinde hangi madde var, hangi madde var, sıcaklık bunu nasıl etkiliyor vesaire gibi bir taraftan araştırmalar da yapıyorlar etkinlik gibi. Belki de bir etkinlik de yapabiliriz. Soğuk kola, sıcak kola kapıyı açarsak iki tane kolayı yan yana koyarız. Ee, ne değişti? Bir etkinliktir derste. Evet. Sonra devam ediyoruz keşfetme aşamasından sonra. Geçtim açıklama aşamasına. Evet, açıklama aşamasında e, diyoruz ki daha sonra asitli içecekler e, nasıl yapılır sorusuna bir öğrencilerden cevap vermelerini bekliyoruz öğretmen olarak. E, sıvı içerisinde, tabii burada amacım kimyada, bu arada konumuz e, kimyada çözeltiler konusuyla ilişkiliydi ve çözünme olayıyla ilişkili konuyu anlatmaktı etkinlikte dolayısıyla. Şimdi açıklama aşamasına geldim. Ee, öğrencilere sıvı içerisinde çözülmesi olayını vurguluyorum. Çözelti ve çözülmeyi anlatmam gerekiyor. Çöz Sıcaklığa etkisiyle ilgili aslında burada bilgiler almaya çalışıyorum öğrencilerden. Rehberlik hep onları yönlendirmeye çalışıyorum. İşte kolanın soğukken asitinin korunduğu, sıcakken asitinin çözündüğünün, çözünürlüğünün azaldığını hareketle işte karbondioksitin sıvı içerisinde çözünürlüğü üzerinde bir gaz var. Bu gaz sıcaklığın etkisini tartıştırmaya çalışıyorum. Hava soğukta içindeki gaz nasıl bir hale geliyor? Yani sonra son açıklamayı, tartışmalardan çıkan sonuçları öğretmen olarak burada öğretmen olarak özetliyorum artık. Öğrencilerden gelen açıklamalarda derleyerekten öğrencilere bu konuda bilgi veriyorum öğretmen olarak. Kimya ile ilgisi olsun olmasın herkes kolanın içinde asit olduğunu biliyor. Bu kadar bilgi. Ve sıcaklık arttıkça kolanın içerisindeki asidin çözünürlüğü azalır. Ve koladaki asit miktarı azalır diye bir açıklama yapıyorum artık. Yani sıcaklık arttıkça asit miktarı azalıyor. Yani gaz çözünürlüğü azalıyor. Sıvıdaki, sudaki diyelim. Koladaki asit miktarı azalıyor. Sıcaklık azaldıkça da artıyor, değil mi? Ters. O zaman öğretmen çözünmeyle ilgili kavramlar hakkında bu bilgiye ulaşmasını sağladıktan sonra kolayı asitsiz şerbet haline getirir ki bu tercih edilen bir durum değildir. Yani bu açıklamayı sıcaklığa, sıcaklığın çözünürlüğü etkisiyle ilgili aslında burada kazanımız buydu. Bunu öğretmekti öğrenciye. Gazların sıvıdaki çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalır mı, artar mı? Bunun cevabını burada öğrenmiş oluyorlar öğrenciler. Evet, açıklama aşamasında öğrendikten sonra derinleşme aşamasına geliyorum, etkinliğime devam ediyorum. Olayın asıl nedenini tespit için benzer örneklerle bir tartışmaya devam ediliyor. Yine benzer bir örnek olay verip öğrencilere bunun üzerinde daha bu olayı daha iyi anlayabilmesi için, derinleşmesine bilgi sağlayabilmek için bir soru soruyorum. Yine hazırlıklıyım öğretmen olarak, rehberlik yapacağım. Soruları öğretmen olarak bizler soruyoruz daha çok. Öğrenciler birbirlerine de tabii sorular sorup konuşmasına fırsat veriyoruz derinleşme aşamasında. Sorumuz şu: alabalıklar soğuk yerlerdeki sulara göç ederler ya da suların soğuk olduğu yerlerde koğuşlanırlar. Acaba neden? Özellikle hava soğuk olan yerlere alabalıklar göç ediyor. Şimdi bu soruna cevap vermesi öğrencilerin bir önceki kolayla düşünerekten bilgilerinde derinleşme sağlıyorum bu soruyla birlikte. İşte gazların çözünürlüklerinin sıcaklıkla nasıl değiştiği sorusuna cevap arıyorum tekrardan. Öğrenciler ve öğretmenler burada gerekli tanımları ve açıklamaları yaparak gazların çözünürlüğünün sıcaklık arttıkça azaldığını belirtiyorlar artık. E, dolayısıyla bu bilgiyi burada öğrenmiş oluyoruz ve bununla ilgili konuyu açıklıyoruz. Evet, derinleşme aşaması da geçtikten sonra değerlendirme aşamasına geçtik. Kolanın ilgili etkinliğimde beş E'ye göre etkinliğimi tasarladım. Devam ediyorum. Ee, bu aşamada ise dersin sonunda öğrencilerin ilgili bir deney, bununla ilgili başka bir e, deney tasarlayabilirler mi? Gazların e, çözünürlüğüne sıcaklığın e, nasıl değiştirdiğine yönelik. Öğrencilere yine bununla ilgili benzer e, bir e, deney, bir etkinlik kağıdını doldurmalarını isteyebilirim. E, bununla ilgili deney tasarlayıp bu deney üzerinden tekrardan tartışma ortamı yapıp e, soruları çözdürüp e, benzer sorular çözebiliriz. Evet, değerlendirme aşamasında da e, daha önce hazırladığım sorular varsa onları yine çözdürüp e, sıcaklıkla ilgili, gazların çözümle ilgili e, tanımlar vesaire e, sorular çözüp değerlendirme aşamasını tamamlayabilirim. Evet, kolanın e, yeniden doğuşuyla bir etkinlikle etkinliğimi beş E öğrenme modeline göre tasarladım ve dersimi beş E öğrenme modeline göre işlemiş oldum. Yani etkinlikleri sınıfta yaparken de e, direktmen gösteri yoluyla bir deney yapmak öğrencilere e, yani etkisi olabilir ama daha fazlasını istersek, yani biz etkinlikleri derste deneyleri tasarlarken de bir e, öğrenme modeli çerçevesinde tasarlarsak e, öğrencilerin e, öğrenmelerine e, daha iyi katkılar sağlarız. Dolayısıyla beş öğrenme modeline bir etkinlik tasarlamış olduk. Evet, şimdi bu etkinlikten sonra e, bir ders, biliyorsunuz ders planı hazırlamak e, zorunlu Milli Eğitim'de. E, biz yıllık plan hazırlarız, e, ders planı hazırlarız. Ders planlarımızda da biz e, günlük ders planlarımızda derslerimizde işte e, genel başlık olarak ders planının işte adını, o günkü dersimizin konusunu, o günkü davran, hedef davranışlar, kazanımları, öğrencilerde geliştirmesi, ünitedeki kavramları ve dersimizde bir öğretim yöntemi tekniğinden bahsederiz. Derste kullanacağımız araç gereçler, etkinliklerden bahsederiz. Ders planı. Genel olarak ders planının bölümleri bunlardır. Şimdi örneğin beş, biz ders planımızda bir öğretme yönteminden, tekniklerinden e, vermemiz gerekiyor. Dersimizi ona göre planlamamız gerekiyor. Şimdi bir etkinlik, az önce bahsettiğim etkinlik planıydı. Etkinlik için bir beş E modeline göre etkinliğin hazırlanması, derste işlenmesi şeklindeydi. Şimdi ise ders için düşünelim. beş E öğrenme modeline göre bir ders planı nasıl hazırlayacağım? Ya da ders planında beş E öğrenme modeline nasıl yer vereceğim?
Evet, fen, bu sekizinci sınıfta fenbilimleri dersi düşünelim. Sizler tabii kendi istediğiniz sınıfta, istediğiniz dersle ilgili düşünebilirsiniz bir ders planı olarak farklı dersler içinde. Mesela sekizinci sınıfta işte üçüncü ünitede maddenin yapısı ve özellikleri var. Asit baz konusunu işliyorsunuz. iki saatlik bir dersim var. Bunu dersimi nasıl anlatacağımı planlıyorum ve beş E öğrenme modeline göre dersimi anlatacağımı düşünüyorum. Şimdi burada ilk başta kazanıma baktım. Bugünkü dersimizin kazanımı konusu işte asit bazlarla ilgili maddelerin pH, pH değerlerini kullanarak asitlik ve bazlık durumları hakkında çıkarımlarda bulunur. Yani öğrenci bu dersin sonunda böyle çıkarımda bulunabilir olması gerekiyor. Çıkarımda bulunması gerekiyor. Tabii asit ve baz, pH, asit yağmurları gibi kavramları da bu derste öğrenmiş olacaklar yine. Evet, beş E öğrenme modeline göre düşündüğümüz zaman bu dersi nasıl planlayacağım? Önce ders etkinlik yapacaksam araç gereçler, malzemelerimi de ders planıma yazıyorum. Yapılacak etkinlikleri de yazıyorum. Evet, asit ve bazları gruplandırıyorum şeklinde bir etkinlik yapacağım ders planı içerisinde. Evet, ders planına beş E modeline göre ben öğretim yöntemimi seçtiğim için derse işlenişi de öğrenme öğretme etkinliklerimde beş E beş basamakta ders planımı açıklamam gerekiyor. Evet, beş E bildiğimiz gibi e, girme, keşfetme, açıklama, derinleşme, değerlendirme diye beş aşamada dersimi oluşturup işlemek gerekiyor. Giriş aşamasında mesela dersin başında öğrencilerin önceki bilgileri yoklamaya yönelik e, dersime de e, işte hangi soruyu soracağımı ders planıma önceden yazabilirim. İşte bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu nasıl anlayabiliriz şeklinde sınıfa böyle bir soruyla gireceğim. Yani biz tabii spontane bir şekilde derse girip de ya ben dersim işlerimden ziyade ben ders planımı aslında iki dersim nasıl geçecek? Önce ne yapacağım, sonra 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 ne yapacağım? Sırasıyla bunları planlayıp buraya koymak. Yani burada girişi böyle yapacağım ama ders planında dersin içerisinde de küçük değişiklikler yapılabilir. Ders böyle planlayabilirsin ama o anda olan bir şey gelişir. Ufak tefek planınızda sadık, genel olarak sadık kalmak şartıyla dersinizi işleyebilirsiniz. Şimdi giriş aşamasında ben dikkat çekeceğim diyorum ama bunu ders planında başta ve nasıl bir soru soracağım e, şeklinde buna hazırlıklıyım. Giriş aşamasında sorumu yazıyorum ders planıma. E, sonra ikinci soru olarak işte tuz ruhu, sirke, kezzap, üzüm, limon, e, diş macunu gibi maddeler asit mi yoksa baz mı diye öğrencilere bir soru soracağım. Asitlik ve bazlık özellikleri hangisi kuvvetli, hangisi zayıf şeklinde nasıl anlayabiliriz şeklinde bir soru soraraktan günlük yaşamda bağlantı kurarak öğrencilerin hem ön bilgilerini yoklayıp hem dikkatini çekeceğim. Ders girişimi bu şekilde planladım.
Sonra keşfetme aşamamda ne yapacağım? İkinci aşamaya geçtim. Diyelim ki giriş aşama üç beş dakika sürer diyorum tahminen. Buraya yazabilirim de. Keşfetme aşamasında öğrencilere bir etkinlik, bilgiyi kendilerinin keşfetmesi için kendilerinin ulaşabilmesine yönelik bir etkinlik tasarlaması gerekiyor. Dolayısıyla ders kitabından faydalanabilir. Ders kitabının içerisindeki eğer bir etkinlik varsa onu yapacağım, yaptırabilirim. Ders kitabını kontrol ettim. Öyle bir etkinlik var derste. Dolayısıyla bu e, dersteki o etkinliği yaptırmayla ilgili e, bir hazırlığım var. Bu aşamada ders, öğrencilerden dersiniz kitabınızı açın, şuradaki etkinliği yapıyoruz diyeceğim. Sonra açıklama aşamasında e, öğretmen olarak ben işte bir sunumum var. O sunumu sunacağım. O, o sunumda olacak bilgileri ders planıma kısaca bir e, buraya yer verdim. E, yine öğrencilerden daha önceki keşfetme aşamasındaki bilgileri keşfetmeye çalıştı. Oradaki öğrencileri önce açıklatmaya çalışacağım bir sonraki aşamamda. Önce onların keşfetmesi için bilgileri imkan tanıdım, etkinlikler. Sonra açıklam, sonra kendileri açıkladı, tanımlar yapmaya çalıştılar, kitaba baktılar vesaire, e, araştırdılar. Sonra ben açıklama yapıyorum. Hangi bilgileri sunacağımı, bir sunum, videom varsa bu açıklama kısmında burada onları buradaki buraya kısaca özetledim, onları vereceğim. Daha sonra keşfetme aşamasında bu özellikle açıklama aşamasında ben o mesela ders kitabında olan etkinliklere de kullanaraktan konuyu burada sunuyorum. Hani mesela asidik, bazidik, işte burada sticker var, ne bileyim bu sticker'ı örneğin etkinliğimizde sulu çözeltisine bir işte limon suyuna düşünelim. Şu sticker kağıdını içine sokuyoruz. Sonra kağıttaki renge göre sticker'daki buradaki daha önce oluşmuş pH değerlerini gösteren renklerle kıyaslayıp o maddenin pH'sının kaç olduğunu e, yönelik e, bilgiler elde ediyorum. Dolayısıyla ders planımın içerisinde işte açıklama kısmında bir taraftan da e, kitaptaki bilgilerden yararlanaraktan sunumlarımı, videolarımı hazırlayaraktan açıklamalarımı öğrencilerle birlikte yapıyoruz. Sonra derinleşme aşamasına geldik. Bu aşamada da e, öğrencilerin edindiği bilgileri daha e, derinlemesine öğrenmesi için e, bir etkinlik tasarlayabilirim yine. Burada etkinlik bir ders, aynı konuda başka bir etkinlik. Yine buradaki benim bir etkinliğim e, derinleşme aşamasında işte asit ve bazları gruplandırıyorum etkinliğini gerçekleştireceğim. Öyle bir etkinlik tasarladım. Sonra e, giriş aşamasında başta da ilk dersin aşamasında sorular sormuştum. Onları tekrar öğrencilere soru sorup e, gündeme getirip tekrardan ilk baştaki yanlış ya da farklı bilgileri varsa onu artık bu aşamada derinleşme aşamasında tekrar gözden geçirmelerine imkan sağlayıp e, o sorulara cevaplarını burada derinleşmesine sağlayabilirim. Evet, değerlendirme aşamasına geldim dersim. Bugün dersin son aşaması. Çünkü her derste bir mutlaka öğrendiği bilgileri e, değerlendirmemiz gerekiyor. Ne kadar öğrendiler ya da pekiştirmeye yönelik e, bir faaliyet olarak da düşünebiliriz değerlendirme aşamasını. E, değerlendirme aşamasında e, öğrencilere bir takım sorular yöneltildi. Bu sorulara tekrar e, cevap verip e, cevaplarını yazıp dolayısıyla e, etkinliği tamamlayabilirim. Dolayısıyla ben e, beş E'ye göre dersimin yöntem kısmını oluşturdum. Ölçme değerlendirme, şimdi ders planımı dört bölümden oluşturmuştum. Günlük ders planımı. Ölçme değerlendirme aşamasında işte sorular çözüldü. Ve, ve ders planımın son kısmında ise planın uygulanması için ekstra notlarımı buraya yazıyorum. Mesela laboratuvarda işlenecekse ders planımı yaparken, daha bir önceki dersin ders hazırlanırken işte laboratuvarda malzemelerine bakmam gerekiyor. Güvenlik tedbirlerine alınacaksa sınıfta önceden bunlarla ilgili uyarılarım varsa oraya ders planıma, notlarıma tutmam, buraya yazmam gerekiyor. Ve öğren ders, eğer diğer derslerle disiplinler arası bir etkinlikler gerekiyorsa dersim ki var, asit baz konusunda etkinlikler, diğer öğretmenlerle bağlantı e, kurabilirim. Örneğin bilim uygulamaları diye bir ders varsa o dersin hocasıyla iletişim kurup e, bilgi, tecrübe paylaşımı yapacağımla ilgili ders planıma notlarımı alıyorum ve dersimi bu şekilde ders planında hazırlamış oluyorum. Yani bir ders beş E yöntemine göre ders planımı hazırlarken beş E öğrenme modeline dikkat ederekten bir ders planını da bu şekilde oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde e, kısaca beş E öğrenme modeline uygun bir etkinlik tasarlanıp nasıl uygulanacağını ya da ders planında e, beş E öğrenme modelinin ne göre ders planının nasıl hazırlanacağı ile ilgili e, sizlere e, bilgilerimi sunmuş oldum. Evet, beş E öğrenme modeline yönelik ders işleniş süreci ve örnek ders planı sizlerle e, paylaşmış oldum.